Herkese selamlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz 20 milyon dolarlık yatırımıyla Nillion projesinin Verifier Node'u efendim. Beraber güzelce bir node kurulumu yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum atarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok insanın önüne çıkmasına, onlara da faydalanmasına vesile olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olduktan sonra çıkan zil butonuna tıklayıp tümü derseniz de yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aklına bir soru takılır, bir şey sormak istersin, danışmak istersin, ben buradayım. YouTube yorumlarımız, Telegram'ımız, Twitter'ımız açık. Dilediğin gibi sorabilirsin. Elimden geldiğince bilgimin olduğunca cevaplamaya çalışırım güzel dostum. Video içerisinde birçok site göreceksiniz. Bütün hepsinin linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradaki linkler üzerinden direkt erişim sağlayabilirsiniz. Bilgilendirmeyi vermiş olduk. Haydi geçelim videonun konusuna. İlk önce Nillion projesiyle başlıyoruz. Sonra node kurulumuna geçiyoruz. Dostlar, Nillion projesi 20 milyon dolar yatırım almış bir proje. Kendini bir testnet'i bulunuyor. Bu testnet içerisinde de Verifier Node kurabiliyoruz. Gördüğüm kadarıyla böyle Vietnam, Hindistan tarafında birçok node kuran dostumuz var. Lakin Türk City'de o kadar kuran görmedim. Biz de katılalım, etkinliklerine girelim. İlerideki olabilecek etkinliklerden yerimizi ayırtalım diye bu etkinliğe katılım sağlıyoruz. Beraber güzelce bir node kurulumu tamamlayacağız. Etkinliğe katılım sağlayacağız lakin bize ne gerekiyor bir de buna bakalım. Dostlarım, rehber linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradaki link üzerinden direkt rehberimize erişim sağlayabilirsiniz. Şu kısma yazdık özellikleri. Ubuntu 22.04, CPU olarak 2 ila 4 çekirdekli, RAM olarak da 3 ila 8 GB RAM'li, disk olarak da minimum 50 ve üstü olacak şekilde bir sunucu size yeterli olacaktır. Eğer elinizde Digital Ocean gibi, Google Cloud gibi ücretsiz sağlayıcılarınız, ücretsiz kredileriniz varsa bunun için kullanın dostlarım. En az maliyet, en yüksek kazanç tarafına bakıyoruz. O yüzden çok fazla para harcamamaya dikkat edin. Eğer elimde sunucu yok, sunucu alacağım derseniz Contabo'nun VPS 1'i size hayli hayli yetecektir. Buradaki VPS 1'e bakabilirsiniz. Hetzner'in Cloud VPS'lerine bakabilirsiniz. Buradan alım da sağlayabilirsiniz. PQ Hosting'in sunucularına da bakabilirsiniz. Contabo ve Hetzner PQ Hosting'e göre biraz daha uygun fiyatlıdır. Bu ikisine bakabilirsiniz. Lakin direkt kripto ödemesi yapacağım derseniz PQ Hosting'in sunucularına da bakabilirsiniz. Sunucunuzu aldınız lakin bu sunucuya bir bağlantı yapmak gerekiyor. Biz de bu videoda Termius uygulamasını kullanacağız. Termius sunucularımıza SSH bağlantı yapmamızı sağlayan bir uygulama. Node'lara yeni katılıyorsanız, nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız şöyle rehberimizde aşağı doğru çekin dostlarım. Burada Termius sunucuya nasıl bağlanırım konusu üzerinden sunucunuza bağlantı sağlayabilirsiniz. Sunucumuzu hazır ettiğimize göre ilk önce diğer işlemlerle başlıyoruz. Buradan hemen linkimize tıklıyoruz dostlar. Sayfamız açılsın. Burada gördüğünüz gibi hemen Keplr Wallet'ıma bağlanmak istiyor. Bu etkinlikte bize bir tane Keplr Wallet ihtiyacı doğuyor. Keplr Wallet'ı istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Google Chrome, Mozilla birçok tarayıcıda bulunuyor. Normal bir wallet kendisi. İndirip bir tane cüzdan oluşturuyorsunuz. Cüzdanı oluşturduktan sonra sayfayı bir yenileyin. Ardından Connect Wallet'a tıklıyoruz ve benim buraya cüzdan bağlantımı hemen sağlıyor. Bizim işimiz Verifier tarafında, hemen buraya tıklıyoruz. Linux için kurulum yapacağız.
Linux'a tıklıyoruz. Şimdilik sayfamız burada kalsın. Diğer işlemlerden sonra yeniden bu sayfaya geleceğiz. Rehberimizi de aşağı doğru çekiyoruz. Zaten buraları gösterdim. Nillion ağını kendi wallet'ımıza eklememiz gerekiyor. Buradaki linkimizi yeni bir sayfada açalım. Burada gördüğünüz gibi arama kısmına Nillion yazıyorsunuz ya da Nil yazarsanız direkt çıkıyor. Burada size ekle butonu olacak. Misal buradan herhangi bir ağda göstereyim. Bu ağı wallet'ıma eklemek istiyorum diyorum. Approve'a tıklıyorum ve bunu benim cüzdanıma eklemiş bulunuyor. Buradan eklemeyi tamamladı. Sonrasında bu ağı bir de görünür yapmamız gerekiyor. Wallet'ımızın simgesine tıkladık. Sol üstte 3 noktaya tıklıyoruz. 3 çizgi diyelim daha doğrusu. Manage Chain Visibility'ye tıklıyoruz. Buradan eklemek istediğiniz ağın yanındaki tiki açıyorsunuz dostlar. Nillion yazıyorum. Açtım, tıkladım ve Nillion ağını cüzdanıma eklemiş bulundum. Buradan Nillion yazdığımda artık burada gözükecek. Sonrasında bunun üstüne tıklıyoruz ve buradan Nillion adresimizi alıyoruz. Buraya tıkladığınızda cüzdan adresinizi kopyalar. Ardından geri rehbere geliyoruz. Buradan faucet alacağız. Diğer işlemleri yapabilmek için cüzdanımıza faucet gerekiyor. Tıkladık buraya. Start diyoruz. Buraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Continue'a tıklayıp dostlarım buradan bot doğrulamasını yazıp yeniden Continue'a tıklıyorsunuz. Hata almanız çok normaldir. Tıklıyorum tıklıyorum. Benim de 15 kere deneme sonucum anca cüzdanıma faucet'i alabildim dostlar. Bakın burada gözüküyor. 0.01 Nillion'um bulunuyor. Lakin çile çektim desem yeridir dostlar. Çünkü gerçekten sıkıntılıydı. 15-20 kere spam yaptım. Sayfayı yeniledim. Anca faucet'i aldım. Başınıza bunların gelmesi normaldir. Sürekli deneyin. Faucet'ten token'ınızı alın. Token'ın geldiğini yine wallet'ınız üzerinden görebilirsiniz. Burada 0.01 geldiyse artık cüzdanınıza gelmiştir. Geldik rehberimize ve artık sunucu tarafı başlıyor. İlk komutumuzla başlıyoruz. Kopyaladık komutumuzu. Terminalimize geldik. Sağ tık yapıyoruz. Sağ tık yapıştırma içindir. Enter'lıyoruz ve güncellemeleri yapmasını istiyoruz. Güncellemenin süresi dostlarım sizin sunucunuza göre değişebilir. İndirme hızı, yazma hızı, disk hızı bütün hepsi bunu değiştiriyor. Benimki şu an bitirdi lakin sizde daha uzun da sürebilir. Sonrasında indirmemiz gereken bazı paketler, kütüphaneler var. İkinci komutumuzu kopyaladık. Kopyalıyorum. Sağ tıkımı yapıştırdım. Burada verdiğim içerikleri, kütüphaneleri indirmesini istiyorum. Burası da uzun sürebilir. Ben videonun uzamaması için bazı bölümleri kesiyorum dostlar ya da hızlandırma yapıyorum. Bu aşamalarda size farklı gözükebiliyor. Bilginiz olsun. Çok da uzun sürebilir, çok da kısa da sürebilir. Ekranın başında bekliyoruz. Bu da bitti. Yeniden komut yazma satırımız geldi. Diğer komutumuza geçebiliriz. Bu komutumuzda screen'i indireceğiz. Screen bize ileriki aşamalarda yardım edecek. Yapıştırıyoruz. Screen'i indirmiş bulundu. Curl'ü indirmesini istiyoruz. Kopyalıyorum. Sağ tık yaptım, yapıştırdım. Bunun da indirmesi tamamlandı. Bizim burada kurduğumuz Nillion projesi Docker ile çalıştığından Docker'ı da indirmemiz gerekiyor. Komutumuzu kopyaladık, yapıştırıyorum ve indirme işlemini yapmasını isteyeceğim. Burayı hızlıca halletti. Kopyalıyorum. İkinci komutumu yapıştırdım. Üçüncü komuta geçtim. Update varsa işlemlerini halletsin. Bekliyoruz. Buradaki işlemler de tamamdır. Geldik buradan dördüncü komutumuzu da kopyalıyoruz. Kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırdım. Ardından enterlıyorum. Burada Y yazıyoruz. Yeniden enterlıyoruz ve indirme işlemini yapmasını istiyoruz. Burası uzun sürebilir. Haberiniz olsun. Hali hazırda sunucusuna kuranlar olursa şöyle diyebilirler. Bizim de yapmamız gerekiyor mu? Dostlarım bu sayede Docker'ınızın sürümünü bir yukarı seviyeye çekebilirsiniz. Bize de yüksek bir seviye lazım. Güncel sürüm Docker size kafi olacaktır.
Geliyorum buradan dostlarım. Son komutumuzu da kopyalıyoruz. Buradan Docker'ımızın versiyonunu göreceğiz. 27 ve üstü bizim için iyidir. Şöyle geliyorum. 27.2.0'da bulunmuş bulunuyoruz. Bu da bizim için kafidir. Hemen geliyoruz. Buradaki ilk bir konteyner çalışması yapacağız ki Docker'ımız çalışıyor mu bunu kontrol edelim. Kopyaladım, yapıştırdım, bekliyorum. Okeydir. Görmemiz gereken sonuç buradaki gibi olacak. Hello from Docker ünlem işareti bulunacak. Bakıyoruz burada Hello from Docker'ı görmüş bulunduk. Şimdi buradaki işlemimiz Nillion imajını çekmek olacak. Kopyalıyoruz, yapıştırıyorum. Buradan imajını çeksin. Burası biraz uzun sürebilir. Bu yine sizin sunucunuzun indirme hızıyla alakalı. Bekliyoruz. Bu işlemi de halletmiş bulunuyor. Sonrasında geliyoruz. Buradan bir tane dizin oluşturalım. Komutumuzu kopyaladık. Geldik yapıştırıyoruz. İşlemlerini halletti. Şimdi burada işlemlerimizde sıkıntı olmaması için bir tane screen açıyoruz. Kopyaladık komutumuzu. Nillion screen'ini açıyoruz. Yapıştırdım. Tertemiz bir sayfa açtı. Screen'imiz açıldıktan sonra buradaki komutumuzu kopyalıyoruz. Buradan sonra bize bazı public key'ler, adresler verecek. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum, bekliyorum. Burada bana adreslerimi verdi. Senin bir dosyan yokmuş. Ben fresh'inden, tertemizinden bir tane açıyorum demiş. Ve burada bize account ID'miz ve public key'imizi vermiş. Bunlar şimdi bize lazım olacak. Bir tane not defteri açıverdik dostlarım. Mouse'umuzun imleciyle mesela şuradan tuttuğum buraya kadar çektim. Sonra boş bir alana tıklıyorum ve ben bunu kopyalamış bulundum. CTRL V yaptığım anda buraya benim kopyaladıklarımı yapıştırmış bulunacak. Bu işlemi yaptık. Bundan sonra bize ne gerekiyor bunlara bakalım. Adresimizi kopyaladık. Kopyala dedik. Bu kısımda 5. kısma tıklıyoruz. Buraya bizim account ID'mizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdım. Diğer alana da public key'ini yapıştırıyoruz. Buradan sıfırdan aldım. CF'ye kadar getirdim. Bundan sonra buraya yapıştırıyorum. Complete diyorum. Verify diyecek ve bizim cüzdanımızdan token isteyecek. Hemen biz uyarısını verdi. Approve verir misin güzel dostum diyor. Buradan da TX'in onaylanmasını bekliyoruz. Başarılı bir şekilde register ettik güzel dostum diyor. Geri gelelim rehberimize. Şimdi burada zaten normal herkesin rehberden kuranlar için anlattığımız bölüm bulunuyor. Burada onayla demişiz. Alt kısma geldik. Şimdi güzel dostlarım, bu kısmı ben videoda göstermeyeceğim. Lakin ne olduğunu anlatacağım. Ekrana bir tane resim koyacağım. Buradaki komutu yapıştırdığınızda buraya sizin private key'lerinizi verecek. Adres, private key, public key. Bunlar önemli. Sunucunun başına bir şey gelir. Sorunlar oluşur. Yeniden yapmak istediğimiz bir şey olursa diye bunları kaydedeceğiz. Bu komutu aldınız, yapıştığınızda, enterladığınızda size direkt ID'lerinizi verecek. Nasılsa burada geldik. Buradan buraya seçtik. Sonra boş bir alana tıkladık. Bunu kopyaladıysak oradaki bilgileri de teker teker kopyalıyorsun. WhatsApp'tan kendine mi atıyorsun? USB'de mi saklıyorsun? Sakla güzel dostum. Gittiğinde sunucunun başına bir şey geldiğinde bunun gelmesi imkansıza yakın oluyor. Sunucun eğer yedek almadıysa, sıkıntı çıktıysa püf oldu gitti. Bu yüzden bilgilerini güzelce saklıyorsun. Enter'lıyorsun. Bundan sonra sana verilen bilgileri kopyalıyorsun. Güzel bir şekilde saklıyorsun. Bu önemli aşamayı anlattığımıza göre de gelelim rehberimizden devam edelim. Şimdi bize bir tane account ID verildi ya. Sunucuda işlemler olacak. Bunun için de sunucumuza token lazım. Geldim bu sayfama. Start dedim. Sonra geliyorum. Buradaki Nillion adresimi kopyalıyorum. Kopyaladım. Start diyelim bir daha. Buraya verdim. Continue dedim.
Ve buradan bot doğrulamasını yapıyorum. Continue diyorum. Muhtemelen hata verebilir. Sıkıntı çıktı diyebilir. Bekliyorum. Yine faucet'in gelmesini bekleyeceğiz. Sıkıntı çıkmadı. Bundan mutlu olduk daha doğrusu. Burada güzel bir şekilde senin hesabına gönderdik güzel dostum diyor. Şimdi dostlarım, burada bir uyarı verdik. Dedik ki faucet'i aldıktan sonra bekleyin güzel dostlar. 30 ila 60 dakika bekleyin çünkü sıkıntılar çıkıyor. Biz bunu dün yazdığımız için 30 ila 60 dakika demiştik. Lakin bu süre şu an 1 ila 2 saat bekleyin deniliyor. Şu an bu videoyu izliyorsunuz ya. Durdurun, 1-2 saat sonra beraber geri görüşelim. Lakin sunucuma bir şey olur mu derseniz de yapacağınız işlem basit. Diyelim sunucudan çıkmak istediniz. Farklı bir yere gitmek istediniz. Burada screen içindeyken CTRL'ye basılı tutup A ve D yaptığımızda screen'den çıkmış oluruz güzel dostlar. Bu şekilde orada save'lenmiş olur. O screen orada duracak. Ben istediğim zaman o screen'e yeniden girebileceğim. Misal olarak screen'lerimi görmek için screen eksi ls yaptım. Bana screen'lerimi listeledi. Sunucuma geri girdim. Canım geri girmek istedi. Yapacağım işlem şudur. Screen boşluk eksi R yazıyorum. Bundan sonra screen ismini yazıyorum. Nillion'u kopyaladım, yapıştırdım. Gördüğünüz gibi geri screen'ime, oturumuma dönmüş oldum. CTRL AD yapıyorum. Bundan sonraki işlem uzun süreceği için, daha doğrusu 1-2 saat sonra olacağı için istediğim zaman geri girebileceğim. Yine videoyu devam ettirdiğimde burada buluşalım. Bu arada ben de bekleyeceğim. 1-2 saat sonra görüşürüz.
2 hours later.
Şimdi dostlar, rehberde aşağı indiriyoruz. Burada bir bölüm açtık. Dedik ki 7. bölümdeki bulunan kodu yapıştıracağız. Hemen sayfamıza geri geldik. Şöyle bir F5 atıyoruz ki yeni bilgileri versin. Sayfamız geldi. Buradan butona basıyoruz. Sonrasında dostlarım buradan 7. bölümü açıyoruz. Tıkladım. Buradaki bölümümüz gelmiş bulunuyor. Bu komutu olduğu gibi kopyalıyorum. Kopyaladım. Terminalime geldim. Sağ tıkımı yapıştırıyorum ve logları izlemeye beraber başlıyoruz. Dostlarım, burada logların arasında bir bölüm gelecek. Registered, secret image vesaire gösterecek. Tam şu anda gelmiş oldu bana. Sizde gelmesi biraz sürebilir. Kaydın tamam. 5 tane bulundu. 5 tane de gözüküyor diyor. Eğer burada false alırsanız Docker'ları silip yeniden build demeniz gerekebilir. Bunun için de rehbere ekleme yapacağım. Siz muhtemelen videoyu izlerken çoktan rehbere eklenmiş olur dostlar. Burada true'yu görmemiz gerekiyor. Eğer siz false görüyorsanız bunun bir nedeni de beklememeniz olabilir. Yaklaşık ben 1,5 saat bekledim. 2 saate yakın olmuştur ve ondan sonra bunu görebiliyorum. Hemen 30 dakikada 10 dakikada yapmaya çalışanlar da direkt false veriyor. Bu yüzden beklemeniz gerekiyor. Burada bir işlemler çalışırken CTRL AD yapıyorum ve screen'den çıkmış bulunuyorum. Şöyle bir clearlayalım. Tertemiz yapalım ekranımızı. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Burayı kapatıyorum, enterlıyorum ve sayfamın gelmesini bekliyorum. Şu an burada görüyorsunuz daha pending diyor. Daha yansımamış. Misal screen extra geri Nillion yapıp screen'ime girdiğimde burada görüyorum ki successful diyor. Send blokum gözüküyor. İndeksim her şeyim tamam gözüküyor. Bundan sonra loglar akmaya devam edecek. Ara ara bana gösterecek. Register true, bu kadar bulduk, bu kadar Nillion diye bana her seferinde bilgisini sunacak. Bir zamandan sonra da siteye yansıyacak. Bekliyorsunuz. Gelmişken göstereyim. Ara ara RPC hataları almanız gerçekten normal. Sıkıntılar çıkabilir çünkü RPC'yi sadece biz kullanmıyoruz. Birçok kişi kullanıyor. Mesela şu an yeniden bilgi çekti. 6 tane bulundu. 6 tane challenge gözüküyor. Bunlar dediğim gibi bir süre sonra siteye yansıyacak. Biz de buralarda görebileceğiz. Şöyle bir F5 atalım. Eğer buralar yüklenmezse F5'inizi atın bu arada. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada gözükecek. Yeniden CTRL AD yapıyorum ve screen'imden çıkıyorum. Nillion'un Verifier Node kurulumu böyleydi. Bir süre sonra dostlar burada Bilgileriniz gözüküyor. Yukarıda bizim Verifier ID'miz gözüküyor. First Secret Challenge hepsi burada gözükecek. Ondan sonra gerisi devam edecek. Sorun çıkmadığı sürece, güzel gittiği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Sorun çıktığını nasıl anlarsınız onu da göstereyim. Yine aynısını yapıyorsunuz. Screen'e girdiniz. Giriyorum yine ekranıma. Bir baktınız her taraf sorunlar dolu. Error, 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 error ama böyle sayfalarca geliyormuş gibi düşünün. Demek ki burada bir sıkıntı var demek. Şu an 7 tane oldu. 7 tane challenge'ı sendlemesini göndermiş bana. Bunu söylüyor. Belki siz burada kıpkırmızı, full kıpkırmızı görüyorsanız bilin ki bir sorun var. Ya da size kırmızı bir şekilde exited yazar. Sorun çıktığını size belli eder. Şuradan yine CTRL A yapalım ve screen'imizden çıkalım. Kendi kendine güzelce devam etsin. Burada bilgilerini, puanlarını, işlemlerini yapa dursun dostlarım. Totalimiz gözüksün. Dediğim gibi ben çok fazla Türk CT'de kuran görmedim. O yüzden katılıyorum. Genel olarak globalde de çok fazla bir böyle büyük bir katılım yok. Önceden katılmak iyidir. Uptime daha fazla kasılır. Herkesten bir sıfır öne geçmiş olunur. Bu yüzden şansımı denemek istedim. Bütün kurulumları güzelce hallettiğimize göre benim diyebilecek bir şeyim kalmadı. Tüm kurulum böyleydi. Sağlıcakla kalın diyorum. Kripto uzmanıyla kalın. Aklınıza bir soru takılırsa sormaktan çekinmeyin. Dediğim gibi eğer false alırsanız orada sıkıntılar çıkarsa çözümleri için rehber hazırlayacağım. Yine rehbere eklenmiş olacak. Oradaki bölüm üzerinden tümünü kontrol edebilirsiniz. Yeniden sağlıcakla kalın diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz efendim. Kanala abone olmayı unutmayın.